İçimizde bazen görülmediğimize, duyulmadığımıza karşı olan bir ses yükselebilir. Bu ses sadece zihnimizde yankılanan ve ifade edilmeyen bir yerde kalırsa bedenimiz buna çeşitli tepkiler verebilir. Yani fiziksel reaksiyonlar gösterebilir. Kaygıya düşüren bu sesin temel nedeni belki de erken çocukluk deneyimimizde fark edilmediğimiz, görülmediğimiz, çaresiz hissettiğimiz o yer olabilir. Görülmeyen, ihtiyaçları karşılanmayan bir çocuk sonrasında daha fazla görülmeye, daha fazla duyulmaya arzu duyan bir yerde olabilir. Peki ne yapmamız gerekiyor? Zihnimizde olan ve bizi kaygıya düşüren bu seslerden nasıl kurtuluruz? Bedenimizin bize işaret ettiği şeyleri fark ederek, belki psikoterapide bunları dile getirerek, söze dökerek ilk adım olarak başlayabiliriz. Söze dökmek, semptomun iyileşmesindeki, fark edilmesindeki, anlamlandırabilmesindeki ilk adım olabilir. Psikoterapi tüm bu meseleler için sağlıklı, güvenli, sabit ve açık bir alan yaratacaktır.